Merhaba arkadaşlar, yeni bir kale kaydıyla karşınızdayız. Harita üzerinde Kehjistan'da Alcarnus Kalesi. Lokasyon olarak burada. Buraya ışınlanıp Tarsarak'tan düz geldim. O yüzden bu taraftan girişini yapıyorum. Bakalım neler bekliyor.
This place reeks of rotten flesh.
Alcarnus'u keşfet diyor.
What's this?
Edelim. Derinliklerine ilerle. Böyle bir kütlemiz var. Derinliklerine doğru ilerleyelim o zaman. Burası büyük olasılık boss savaşının yapılacağı alan arkadaşlar. Kale bura. Arkaya doğru ilerliyoruz. Siz niye takip ettiniz ki beni şimdi? Tamam. Gelelim buraya. Cadının ini. Etkileşime geçebiliyoruz. İyi misin? Davetsiz bir misafir.
An interloper.
Yo, kendi kendimi davet ettim ben ya.
I am so close.
Çok yaklaştım. Depo. Ba.
Be gone! No! No! You won't stop my research!
Deli Cerrah Raşta. Araştırmamı durduramayacaksın. Ne yapıyorsun lan? Cadının inini araştır. Tıbbi notlar. Bunu alıyoruz.
Subject 23. The plague of Alcarnus was born from the dead of this city.
Sonra burada bir kitap var.
Like all of the corpses here, 23's tissue appears flush with the demonic ether.
Sonra burada bir kitap var.
<laughs> Still alive, in a sense, after decades of decay. If this vitality can be distilled, oh, I may have found more than a cure.
Sonra burada bir kitap var. Burada kitap gidiyor. Okuduğumuz kitap herhalde o.
What's happening here?
Ne olmuş burada? Nekrotik kütlelerin birini yok et. Şunlardan diyor. Birini değil ama büyük olasılık hepsini yok edeceğiz arkadaşlar. O can. Cana bakmadım bir anda. Az daha gidiyorduk.
And those growths.
Şu patlamalar benim canımı alıyor ya.
Ah, I must scour them all.
Bir tanesini yok ettik. İçinden şey çıktı. Arkadaşlar, boss gibi bir şey çıktı. Küçük boss. Şimdi buradakini yok etmeye gidelim.
I need more energy.
Bunları yok edelim ki bunların içinden tekrar tekrar çıkmasın. Nereye veya
I'm out of energy. I'm not ready yet.
The research is almost done. I need more time.
İkinci de bu şekilde. Üçüncüye gidelim. Geleceğim peşimden. Gelir misin? Yok, gelmiyor. Sinek yolluyor. İşte bu patlamalar beni çok sarsıyor. Onlara hiç dikkat etmiyorum. O yüzden sinek çıkan yerleri de... Heh. Oğlum. Bak. Kedimiz sağ olsun. Bir dur. Ekranın önüne fırladı da. Devam.
I could see. I could end suffering. Cure.
I need more time. I'm not ready yet.
Böylelikle hepsini öldürdük. Miğferi de alalım. Miğfer verdi. Bunları tamamlayalım.
I'm out of energy.
Şimdi son boss'a doğru gidelim. Derinliklerine doğru. Cadının inine. Ya bunlar peşimizden gelmesin ya. Devam.
I'm not ready yet.
Bırak ya. Uğraşmadan gidebilir miyiz? Canım zaten dolu. Geldik. Ablacım ne yaptın? Ha, bunu da yok ettirdik.
Why?
Kendi çıktı.
I'm so close.
Yaklaştıysan ne yapayım?
I'm low on energy.
I need more time. I need more energy. I need more time.
Ne oluyor lan?
I need more energy. I need more time.
Ana şey nerede ha? Ha, ötekileri öldürdü. Gel. Neyse tamam, zehri aldı o. O zaman
I need more time. It is done.
tamamdır. Yüzük. Alalım hepsini. Gücümüz zaten full. Tabii ne yapıyoruz? Gezgin mabedine gidip kalemizi her kalede olduğu gibi bunu da kale haline getiriyoruz. Evet. KEHJİSTAN şöhret oldu. Şeyler gitti. Burada bir geçit yok. En azından ama artık kale olarak gözüküyor. Bu şekilde kaleyi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Kejistan'daki bir sonraki kaleyle devam edelim. Kale kayıtlarını yapmaya devam. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.